Değerli dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Balıkesir Gönen Sebepli mahallesinde 2700 metrekare köyün içerisinde imarlı bir arsamız var. Evet, yerimiz burası. Bu görünen alan hemen köyün kenarında güzel bir doğası var. Sebepli Mahallesi Gönen'e 16 kilometre mesafede havadar bir köy. Burası satılacak değerli dostlar. Buranın avantajı şu: 2700 metre yer dörde bölünebiliyor. Yani 4 kardeş, 4 bacanak burayı gelip alabilir. Güzel bir yaşam, güzel bir havayı burada alabilir. Evet, burası rakım olarak 600'lü 700'lü rakımlarda havadar bir köy olduğu için genelde İstanbul'dan ve yurt dışından insanlar bu köyü tercih ediyorlar. Güzel bir köy. Gönen ova olduğu için biraz daha basık ama dağ köyleri, böyle Sebepli gibi köyler havadar olduğu için çok tercih ediliyor. Yurt dışından da bu köye gelip yerleşen insanlar çok sayıda var. Evet değerli dostlar, yerimiz bu şekilde. Biraz meyilli bir yer. Tabii meyilli olması da aslında bir avantaj. Su tutmaz, su durmaz efendim. Karadeniz'de genelde biliyorsunuz evler böyle hep böyle tepelerde, güzel bir manzarası var. Efendim burada ne yapabilirsiniz? Burayı alıp burada hayvancılık yapabilirsiniz. Köyün mera alanları, ormanlık alanlar bol miktarda mevcut. Evet, güzel bir yaşam, güzel bir doğanın içerisinde 2700. Bazı müşterilerimiz hani soruyorlar, diyorlar ki yüksek dönümlü yer olsun, köyün içinde olsun. Hani genelde 500 metre, 700 metre oluyor. İşte alın size 2700. İster tek kişi alsın, buraya güzel bir çiftlik yapsın veya güzel bir kendine bir yaşam alanı yapsın veya 3 kişi, 2 kişi alsın ortak veya ticari amaçlı kullanacaksanız da alıp burayı dörde bölüp efendim burayı da parça parça satabilirsiniz. Hemen su, elektrik ve kanalizasyon yolun kenarında. Bakın arabayı park ettiğimiz yer, sınırımız karşı çitler oluyor. Orada kanalizasyon, elektrik ve su şebeke burada mevcut. Evet, önemli olan zaten altyapının, elektriğin ve suyun olması, araçla gelinebilir olması. Hani köyün kenarında diye hiçbir şeyden mahrumiyet bir durumu yok. Her şey ayağınızın dibinde, çok da güzel bir havası var. Bu cephe doğu mu oluyor?
Evet.
Burası doğu, güney bu taraftan batıyor değil mi? Evet, böyle evinizi buraya yaptığınız zaman böyle güneş sabahleyin
Evet, bak burada. Orası mera, köyün arası.
evinizin içine doğacak. Evet, o da güzel bir şey yani. Güneşle beraber uyanacaksınız. Evet, havuz var. Bu havuzda su mu var? Evet, burada havuz varmış. Ona kaç ton alıyor bu yaklaşık? 5 tonluk bir havuz. Tabii havuzun üstü yeşil olmuş. Herhalde kurbağalar var burada. <laughs> Evet, burada su. Bu su nereden geliyor?
Hemen üst taraftan kendi yeraltı suyu.
Ha?
Yeraltı suyu şuradan girip kendi şeyi var.
Kaynak suyu. Evet, bahçenizi sulamanız.
Kalem gibi akıyor.
Evet, bahçeyi sulamak için de su mevcut burada. Bu su sürekli doluyor değil mi?
Devamlı akıyor, yaz kış akıyor hiç.
Devamlı yaz kış akan bir sınırımız burası. Buradan böyle dönüyor. Şu kısımdan.
Evet. Şöyle batmadan gidebilirsek ne ala. Evet. Bakın böyle buralar alt kısımlarda, buralar düzgün. Üst kısımlarımız meyilli. Yukarıya kadar, şu ağacın olduğu yere kadar böyle çıkıyor. Evet.
Yani şimdi iki kat imarlı ama burası meyilden dolayı üç katlı ev yapılır ha buraya.
Evet.
Yani bir katta fazladan yapmış olursun.
Kot farkından dolayı ev yapılabilir.
Evet.
Ayrıca yani şimdi hani burada ne olur, hani diyorlar ya buraya ekmek dikmek, alt kısma sebze falan düz yerlere ekilebilir efendim. Üst kısımlarda buralara da hatta buraya böyle bir kademe iki kademe yapıp ve bir şeyde teraslama da yapabilirsiniz. Veya burayı meyve bahçesi yaparsınız. Meyve bahçesi için çok ideal. Yani kalın bir toprak yapısına sahip. O yönden çok güzel. Çünkü meyve ağaçları düz zeminde zamanla kışın olsun, yağmurlarda olsun su biriktiği zaman köklerde çürüme ve ileriye dönük ağaçlar hep bozuluyor. Böyle yerlerde ağaçlar daha uzun ömürlü oluyor. Çünkü su tutmuyor ve kökleri daha derinlere inebiliyor. O yönden burası tam böyle güzel hayalinizdeki meyve bahçesini de yapmaya ideal, böyle meyilli. Buraya bir iki tane de böyle kademe iniş yapacaksınız. Çok da güzel olur. Tabii meraklısına, sevenine, yapmak isteyenine, uğraşmak isteyen için harika bir yer burası. İnanın çok güzel bir havası var. Buranın harika bir havası var. Yani biz Gönen'deyiz, 16 kilometre. Kışın Gönen'de kar olmasın, yağmur olsun, burada kar oluyor. Böyle güzel bir yüksekliği de var böyle. Hani böyle gidip de Uludağ'a gitmenize gerek yok. Gönen'de yaşıyorsanız efendim veya kar sevginiz varsa kışın buraya illaki kar yağar. Gönen'e yağmaz ama buraya kışın illaki yağar. Öyle bir şeyi var, güzelliği var efendim. Yani köyde büyük bir mahalle burası. Çok güzel bir mahalle. Bakkalı var, kahvesi var efendim. İhtiyaç duyacağınız ufak tefek şeyleri buradan alırsınız. Gönen'le mesafesi 16 kilometre dedik. Yol tamamen asfalt. Yani asfalt yol. Arabanızla efendim 15 dakikada buradasınız yani. Gönen'den 15 dakikada buraya gelebilirsiniz. Evet. Hızlanırsanız 10 dakikada da gelebilirsiniz. <laughs> Evet değerli dostlar, burası satılacak. Burası satılacak. Bakalım hangi yatırımcımız, hangi müşterimiz bu güzel güzel arsayı alacak. Evet, bugünlük bu kadar.
Yolumuzu kesti kibir dağları, benliği aşınca bahar gelecek. Akmaya başlasın gönül pınarı, sevgiler taşınca bahar gelecek.
Sararıp soluyor arzın çehresi, devlerin elinde zulüm şifresi. Bir seher vaktinde rahmet cemresi, yüreğe düşünce bahar gelecek. Hüzün bulutları çağın gözünde, duygular savrulur hicran güzünde. Kışın ocağında, yazın közünde, gönül.